Manşetleriyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Şimdi gazetelerdeki Fenerbahçe ve Galatasaray haberlerine birlikte göz atacağız. Bir önceki saat diliminde milli takım başlıklarına, manşetlerine bakmıştık. Şimdi biraz kulüp haberlerine göz atalım. Hemen Fotomaç gazetesinin 4. sayfasına baktığımızda Tedesco'nun prensi Goretzka başlıklı bir transfer haberi var. İtalyan medyasından Leggo, İtalyan teknik adamın Bayern'le kontratı bitecek Alman maestro Leon Goretzka'yı listenin en tepesine yazdığını öne sürdü. Sarı lacivertlilerin de Ocak ayında resmi adımları atacağı belirtildi diyor haber. Hemen biraz daha alt kısma gelelim ve Lewandowski başlığını görüyoruz. Geri sayım ifadesi kullanılmış. Fenerbahçe'nin listesindeki Lewandowski yakında transfer kararını verecek. Sadettin Saran yönetiminin süperstar adayı olan Polonyalı Yıldız Barsa'dan kontrat uzatma teklifi almadı deniyor ve harıl harıl çalışan transfer komitesi de yakında kararını verecek Lewandowski ile bombayı patlatacak. Az önce Sebastian Szymański'nin milli maçta sakatlandığını söylemiştik. Yine bir kutu haberde bu sayfada da yer verildiğini görüyoruz. Bir başka transfer iddiası da fırsat transferi Mainoo başlığıyla paylaşılmış. Manchester United'da Amorim'in çok süre vermediği ve daha fazla oynamak için takım arayan 20 yaşındaki İngiliz milli maestro Kobbie Mainoo Fenerbahçe'nin radarına girdi deniyor. Evet, Fenerbahçe sayfasında dikkat çeken haberler bu şekildeydi Fotomaç'ta. Bir de Fanatik gazetesine bakalım. Yine Fenerbahçe sayfasına göz atacağız. Bu sayfada da ağırlıklı olarak transfer haberlerini görüyoruz. Her milli arada olduğu gibi biraz daha ara transfer iddiaları dikkat çekiyor. Fener'in orta saha hedefi Quinten Timber başlığını görmek mümkün. Ara transferde şampiyonluk hedefi doğrultusunda takviyeler yapmayı hedefleyen Fenerbahçe'de listenin bir numarasında Lewandowski var. Polonyalı yıldızın ikna edilmesi halinde Barcelona ile görüşmeler başlayacak denmiş. Ayrıca orta sahaya 8 numarada bakılırken öncelikle hedef Timber. Feyenoord'la sezon sonunda sözleşmesi bitecek Hollandalı futbolcu için temas kuruldu. Timber'la Dortmund ve Leverkusen'da ilgilenirken Sarı lacivertliler elini çabuk tutmak istiyor denmiş. Sebastian Szymański'den kötü haber başlığını burada da görüyoruz. Jhon Duran'ın neden Kolombiya milli takım kadrosuna çağrılmadığına dair hocasından bir açıklama gelmiş. Tam olarak hazır olmadığı yönünde. Ve Tedesco'nun bir açıklaması yönetimden çok memnunum başlığıyla yine bu sayfada paylaşılmış değerli izleyenler.
Şimdi Takvim Gazetesi ile devam edeceğiz. Sayfanın en altına gelelim ve Fener'e gençlik aşısı başlığına bir bakalım. Birçok Avrupa kulübünün peşinde olduğu geleceğin yıldızını Kanarya takipte deniyor. Sarı lacivertlilerin Lucas Stassin'i kadrosuna katmak için maliyet araştırması yaptığı bilgisi paylaşıldı. Belçikalı genç golcü Ocak transfer döneminde Fener'in öncelikli gündeminde yer alıyor denmiş. Şimdi Galatasaray haberlerine göz atacağız. Fotomaç gazetesine geçelim. Ortaya Onyedika Galatasaray yönetimi rotasını Afrika'ya çevirdi diyor haber. Osimhen ve Singo'dan memnun olan Sarı Kırmızılılar fizik gücü yüksek isimlere yöneliyor. Orta alan için listenin ilk sırasında Kulüp Brugge forması giyen Nijeryalı Rafael Onyedika bulunuyor. Sané hayran bıraktı başlığı az önce biz de ekrana getirmiştik. Milli takıma uzun bir aradan sonra geri döndü ve asistle döndü Leroy Sané. Biraz daha alt kısma geldiğimizde durdurulamaz başlığını görüyoruz. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen bu sezon Süper Lig, Avrupa ve milli takımda toplam 16 mücadeleye çıktı. Rakip filelere 14 gol bırakırken bir de asiste imza attı. Ve favori Galatasaray başlığına da hemen şöyle bir göz atalım. Sports Boom'da yer alan haberde Atalanta'dan ayrılmaya hazırlanan Ademola Lookman için Tottenham'ın da devreye girdiği ancak favori kulübün Galatasaray olduğu ifade edildi. Sabah 14, Mehmet Özcan'ın haberi 4 bilinmeyenli denklem. Afrika Uluslar Kupası Galatasaray'ın kabusu olacak. Bu turnuvada boy gösterecek Osimhen, Lemina, Singo ve Jakobs ligdeki iki maçın yanı sıra Süper Kupa'daki Trabzonspor eşleşmesini kaçıracak. Sarı Kırmızılı takım bu süreçte yedek güçlerine sarılacak deniyor. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nin de tehlikede olduğundan söz edilmiş. Yeni Joker İlkay başlığı dikkat çekiyor. Lemina Torreira ikilisinden birinin dinlendirileceği söylenmiş Gençler Birliği maçında ve İlkay'ı 8 numarada kullanacağından söz ediliyor Okan Buruk'un. Gazetelerdeki Fenerbahçe ve Galatasaray haberleri bu şekildeydi değerli izleyenler. Şimdi gelin devam edelim ve Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Rafa Silva'nın menajerlik şirketi On Soccer'dan bir açıklama geldi ve Rafa'nın siyah beyazlılarda devam edeceği vurgulandı.